Ee, selam, evet, ee, bugün Minecraft Hardcore'a başlıyoruz. Ama sorun olan bir kısım var. İşin ilk önce gerçekten bayağı bir ameli taraflarını halledip geliyorum ben. Oh. Ah, bu da hızlı kazıyor. Ya ne güzel yıkık portal görmüştüm. Zaman kaybetmemek için gittim yıkık portalı yağmalamadım bile ya. Çünkü denizin altındaydı. Hani çık gir çık gir uğraşmak istemedim. Gerçekten çok zorlayıcı bir oyun bu.
Köydeki evimizin komşusu. Mesela pitbull taşıyor. Pitbull arada sırada salıyor sokağa. Tabii bir kez pitbull'dan, o pitbull'dan kaçtık. Öyle bir kaçışımız var ki bir de bakkalın tam ortasında yakaladım. Ben nasıl desem biliyor musun? Şimdi eve yüzde elli uzağız. Bakkalı yüzde elli uzağız. Tam ortasındayız böyle yolun. Sonra o pitbull karşımıza çıkmaz mı? Ne yapıyorsunuz lan itler? Merhaba. Merhabalar diye bir girişi var. Abi Erdoğan'a sakın koşmayın. Biraz geç demiş, ben benim öyle bir koşusum var ki. <laughs> Pitbull koşmamış, onlar da koşmaya başladı. Erdoğan'ı biz ışınlandık. Bak Erdoğan vardı kiloludur. Bak Erdoğan'ın koşacağı tek bir yerdir. Işınlanmayı bulduk biz o gün. Işınlanmayı, ışınlanmayı. Ulan uçan arabalar daha yeni icat ediliyor. Biz iki bin yirmi birde ışınlanmayı bulmuşuz oğlum. Siz ne diyorsunuz? Hayırdır? Biz Erdoğan'la ışınlandık. Biz Erdoğan'la el sallıyoruz. Bay bay. <laughs> Tamam mı? Abi hala o anılar gözüm gibi ya. O anıları özleyeceğim. Erdoğan'la el sallıyoruz. Abi bakıyorum Çağla Çınar'ı kovalıyor. Biz Erdoğan'la cebimizde hala boncuklu silahlar geçiyoruz. Boncuğu köpeğe fırlatıyoruz. Köpek durdu. Baktı bize. Bize kilitlendi. Dedim ne oluyor? Bize geliyor lan bu dedim. Erdoğan'ı ittirdim. Erdoğan, <laughs> Erdoğan siktir git sen yem ol dedim. Erdo beni hem köpekten kaçarken hem de beni dövmeye çalışıyor. Abi boncuklu silah benim götüme sıktı. Yaralandım ben. Koşamıyorum ama köpek geliyor arkamdan. Abi sonra bizim o zaman bakkalda size bak şu yemin ederim bu yalan değil. Bizim o zamanlar bakkalda şey satılıyordu. Şu neydi lan? Siz söyleyin adını. Mini kelebek mi? Mini bıçak mı böyle? Ya plastikten kelebek gibi bir şey aman o satılıyordu. Biz onu köpeğe çıkarttık. Evet. Akılsız grup onu köpeğe çıkarttı. Bilin bakalım ne oldu? Köpek saldırmadı. Hı. Keleş. Kelebek. Bıçak. Bunlar beni öldürür. Sanki aklımdan böyle bir şey geçti. Hayır bir de yani tam yolun ortasında olduğumuzdan dolayı ne yapacağımızı bilemedik yani abi. Öyle bir kaçıyorum ki. Benim öyle bir kaçışım var ki. Tabii benim abi ben direkt köyün oraya kaçtım. Bizim köy evine Pitbull geliyordu. Abi ben kapıyı açtım. Zeus'un Zeus normalde bizim bağlı asla olmaz dedim. Zeus çık oğlum dedim. Ama son anda Erdo geldi. Dur lan bizde bıçak var dedi. Çıktı çıkarttı o plastik kelebek işte onu çıkarttı abi, köpeği korkuttu. Yoksa Zeus yani Pitbull versus Doberman abi çok güzel bir tane V S geliyordu ya. Kapıyı da açmıştım hani. Böyle kapıyı açtım, Zeus tam girecek. Erdoğan kaç lan Zeus dedi. Falan filan işte.
Ay mantar da olmuş benim. Yeter bence bu kadar ya. Abi nasıl yetmez acaba? Bu oyunda bir mantık hatası var abi. Biraz daha şu var, şu kazma kırana kadar biraz daha kasayım. Yalan söyleme, gözlerime bak. Lan ne oldu? Bir dakika. Aa. Eh, düzeldi, düzelmedi. Şimdi düzeldi herhalde. Şimdi düzeldi. Şimdi e, ne yapacaktım? Hemen şunu açacaktım. Şunu açacaktım. Şunu şunu birleştirecektim. Tamam. Abi işte öyle. Öyle bir. Ya bizim köyde bayağı güzel manyak havli anılar yaşandı ya. Abi daha anlatacak anı kalmadı değil mi lan? Kalmıştı belki, ne bileyim ben. Bekle, köye geldik, yemek sıkıntısı çözeriz. Ananın ama biliyordum böyle bir şey olacağını. Abi şaka mısın sen ya? Ohohoho. Aa. Bekle, yemek yiyeyim şunları. Kabul edemedim lan ben havucu az önce. Abi nasıl gözüküyor? Aa bak işte ya abi. Yapmış kral mod ya. Şimdi mob farmını denizin ortasına yapmayı düşünmüyorum ya. Şurası okeydir gibi geldi bak. Abi ilk temellerini atalım. Şöyle bir boşluk. Öğrenmem lazım. <laughs> Abi bir... Nasıl yapılacak lan? Hadi diyelim yetmedi ben. Nasıl ineceğim? Hadi dur, tekne yaparız. Tamam, ondan yanımıza biraz odun kasalım. Tamam abi. Bir de yatak alırız. Tamam ya, okey. Şimdi Abi moblar şey yapmasın diye ilk önce şöyle bir yer lazım. Aha, aha. Evet, başlasın. Hocam şuna şöyle başlasın. İlk önce şöyle bir temel atayım ben bir. Taş otuz.
Madenden geri döndüğümüze göre hocam. Ah canım gitti. Şimdi chat'e bir şey yazacağım. Bunu lütfen yapın. Tamam mı? Oyundan çıkıp girdim. Bir dakika ben dinlenme molasındaydım. Ayağım ağrıdı çünkü madendeydim. Biraz yoruldum. Chat'e bunu yazacağım. Lütfen bunu, bu linki kopyalayıp hemen benim kanalıma yapıştırın. Link. Evet. Abone olun lütfen. Videolara bu kadar emek veriyorum. Yani ayıp oluyor. Abi bekle, crafting table neredeydi? Orada unuttum ben, oraya koymamışımdır lan. Neyse boşver. Şimdi arkadaşlar kendimize set yapabileceğiz. Sonra da bu setlerden kurtarıyoruz. Evet. Bir tane çok iyi bir zombi öldürdüm. Bana bundan verdi. Tabii arkadaşlar canı birazcık az. Oha iyiymiş lan, ben canım bu kadar olduğunu tahmin etmemiştim. Kıpkırmızı sanıyordum ben canını. Neyse abi hemen şuradan iki tane kova yaparız hızlıca. Dört tane zaten demir golemden çaldık. Abi az kaldı şunun yapımına. Bu demir golemlerden çaldığımız şeyleri bu şeyi burada hazır yaparken biz de crafting table'ı nereye koyduysak hemen aha oradaymış. Oraya gidiyoruz ve taş kazmaya devam ediyoruz. Ah, içim kalbime kalmış sonra. Tamam sen de
Yapma yapma, bunlar benim şimdi, bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim. Ek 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 ek. İki tane demir aldık, direkt gözümün önünde direkt bak. Kesin çıkar ya. Aa yumurta. Ne? Yumurta kepçesi. Aa bekle. Burada biraz takıldık. İki kova. Altı yedi sekiz bak. Altı yedi tamam. Ee, şuradan iki tane tamam. Oğlum buraya kadar niye Ama oradan var. Gelmemesini umuyorum. Creeper gelmesin. Aa! Yürü git. Tamam. Yani uğraşmam benim sorunum değil. Abi şöyle bir yerden buradan aşağı düşsem ölürüm ha. O bot, bu bot olmasaydı ölmüştüm. Havuç. Abi ben biraz daha demir kasarsam aslında set olabilirim. Veya demir eşyalar. Ama bir tane böyle göğüslük yapsam benim için güzeldir ya. Kendime bir tane koruma. İyidir aslında. Göster abi. Biraz daha derinlere inersem. Çok iyi. Biraz daha derine inmesem sorun yok gibi geldi. Abi ne bileyim bir maden buldum sandım. Niye, niye gidiyorum? Ama acilen çıkmam lazım. Dedim ya tekrar. Oo. Bir tek yirmi iki tane şey istiyor. Ben de yirmi iki. yirmi yedi. Orada lütfen bir tane daha fazlalık. Bayağı fazla. Altı tane işte uçuyor. Oo, set de yapabiliyorum. Yes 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 yes. Yes. Çıkıyorum lan yukarı.
Bismillah, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç. Elimde tuttum, vallahi elimde tuttum. Abicim adam varsa uçarak da diyorsun, ne derseniz ama. Yes, yes, W D tap. Çekil, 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 çekil.
Aa! Kalbim durdu. Aa! Nedir bu? Arıyorsun. Bu tam bir saçmalık. Şimdi abi. Bana ekstra bir odun lazım. Tabela yapacağız. Evet, ee, ben bayağı bir yoruldum abi. Şu an yarıda kaldı. Buraya niye odunla yaptım? Sormayın bile. Ama bayağı yorulduğumdan dolayı bu videoyu şu anda burada kesiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Güzel bir video oldu. Uzun bir video oldu. Böyle içerikler gelmek istiyorsanız, mesela hardcore'un devam etmesini istiyorsanız abone olun. Yoksa hardcore biter. Yani ölürüm. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.